Merhaba Nesine nokta com üyeleri, Çarşamba bülteniyle karşınızdayım. Hafta içinde Süper Lig'de de maçlar var. Bu maçlardan üç tanesini sizler için seçtim, değerlendireceğim. Bir tane de Norveç Ligi'nden bir karşılaşma seçtim. Norveç Ligi başladı ve yaz döneminde majör liglerin bitmesiyle Norveç, İsveç gibi liglere yöneleceğiz. Şimdiden bazı takımlar ön plana çıkmaya başladı. Bunları da değerlendirmeye alacağım. İlk karşılaşmam dört yüz otuz bir kodlu Trabzonspor Bursa mücadelesi. Bursaspor'un hücumda ne kadar etkili olduğunu oynadığı maçlarda görüyoruz. Trabzonspor son maçta gol yemedi Rize'den ama yine savunmasında, kalesinde pozisyonlar verdi. Kaleci Hakan Arıkan başarılıydı. Bursaspor'a karşı da yine açık oynayacaktır Trabzonspor ama bu kez vereceği pozisyonları bence Bursaspor değerlendirecektir. Bursaspor'un da yine hücumda etkili olduğunu, savunmada aksayan bir takım olduğunu görüyoruz. Özellikle eksikler de onları zorluyor savunma anlamında. Ee, oldukça tempolu, bol gollü bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İki takımın da özellikle gol bulacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol, iki buçuk üstü ve üç buçuk üstü tercihleri ideal duruyor. Sonuç tercihi bakımından Bursa'nın yenilmeyeceğini düşünsem de öncelikle önerim benim bu karşılaşma için iki buçuk üstü tercihi. Norveç Ligi'nden seçtiğim karşılaşma dört yüz kırk üç kodlu Start Bodo mücadelesi. Bodo Glimt, Norveç'in asansör diye tabir edilen, hani futbolda vardır asansör diye tabir edilir. Bir düşer bir çıkar. Bu takımlardan birisi Bodo Norveç Ligi'nde ve bu sezon yeni yükseldiler ve muhtemelen yine düşecekler. Zaten çok kötü bir başlangıç yaptılar. Start ise ligin aslında üst sıraları zorlayabilecek takımlarından birisi. Her ne kadar biraz istikrarsız başlamış olsa da bunda daha tam olarak takımın oturmamış olmasının payı var. Start son maçta Molde'ye yenildi ama bu kesinlikle ölçü değil. Çünkü Molde zaten ligin en güçlü takımlarından birisi ve Start da Molde'nin gücünü bildiğinden dolayı, biraz da rakip olarak kendini görmediğinden dolayı o maça çok fazla konsantre olmadı. Hatta birkaç oyuncu dinlendirildi. Eksikleri de vardı. Bu maçta dinlendirilen, dinlendirilen oyuncular ve eksikler dönüyor. Bodo'ya karşı çok iyi motive olacaklardır. Yani dediğim gibi Molde yenilgisine ölçü almayın. Start'ın lige kötü başlayan Bodo'ya karşı evinde galip gelmesini bekliyorum. Galibiyetine verilen oran bir altmış. dört yüz elli dört kodlu Fenerbahçe Erciyes maçı. Fenerbahçe Sivas'ı zorlandı. Buna rağmen mağlup etmeye başardı. İlk yarı geride kapamasına rağmen maçın sonunda özellikle seksen yedinci dakikada bulduğu golle galibiyete ulaşmayı başardı. Fenerbahçe böyle stresli dönemden geçerken, ligin de son dört haftasına girilmişken artık daha böyle rahat maç oynamak isteyecektir bence. Erciyes de buna uygun bir rakip gibi duruyor. Erciyes son dönemde zaten sezon boyunca neredeyse savunmasıyla çok fazla güven vermeyen bir takımdı. E şimdi Fenerbahçe ile Kadıköy'de oynayacağı karşılaşmada işi zor olacak. Takımda eksikler, kadro dışı bırakılan oyuncuların sayısı oldukça fazla. Bunlar da tabii ki konuk ekibi zorlayacak. Fenerbahçe'nin ben bu maçta farklı bir galibiyetle, bu kez stres yaşamadan, zorluk yaşamadan, özgüven kazanma adına farklı bir galibiyetle sahadan ayrılmasını bekliyorum. Yaklaşık bir tahmini skorunu dört bir, dört iki gibi skorda çıkabilir. Burada yine gol bahislerinde yönelilebilir ama benim öncelikli olarak ideal tercihim Fenerbahçe'nin handikaplı galibiyeti. Buna verilen oran da bir kırk.
Son maçımız yine Süper Lig'den dört yüz elli altı kodlu Gaziantep Rize mücadelesi. Oldukça kritik bir karşılaşma özellikle Rize adına. Gaziantepspor çok büyük bir sıkıntı yaşamıyor ama baktığımızda güçlü takımlara karşı, şampiyonluk kovalayan takımlara karşı çok dirençli oynadı. Galatasaray'a karşı iyi direndi ama mağlup olmaktan kurtulamadı bir sıfır. Beşiktaş'a karşı ise hafta sonunda deplasmanda Beşiktaş'tan, daha doğrusu Ankara'da oynanan maçta Beşiktaş'tan bir puan kopardı ve Beşiktaş'ın lider, Beşiktaş'ı liderlikten indirdi. Gaziantep'in o karşılaşmadaki özellikle savunma yönü oldukça dikkat çekti. Çok kalabalık tuttular savunmayı ama yine de bu savunma arasında en iyi isimler, bana göre en iyi isim Vranjes'ti. Mükemmel oynadı neredeyse. Beşiktaş'ın bütün savunma, bütün ataklarında tek başına direndi diyebiliriz Gaziantep, Gaziantep adına ama işte bu maç öncesi asıl handikap Gaziantep adına bu. Vranjes bu maçta ceza sebebiyle forma giyemeyecek. Elias'ın sakatlığı sürüyor yine savunmadan bir başka oyuncu ve Beşiktaş maçında kırmızı kart gören Chibuike de, ki o maçta golü atan da isim de Antep adına, bu karşılaşmada ceza sebebiyle yok. Yani üç önemli, üç önemli eksikle çıkacak Gaziantep bu maça. Beşiktaş'tan bir puan koparmış olmak da oyuncuları biraz olsun rehavet getirecektir bence. Çünkü o maçta alınan iyi sonuç bu karşılaşmaya biraz daha rahatlık anlamında olumsuz yansıyabilir. Rize tarafına bakalım. Rize'nin mutlaka kazanması gereken bir karşılaşma. Düşmemeye oynuyor. Trabzonspor'a karşı pozisyonlar bulmasına rağmen sonuca gidemedi. iki sıfır mağlup oldu. Ben rahatlayan, rehavete kapılmış olduğunu düşündüğüm ve eksikleri bulunan Gaziantep deplasmanında Rize'nin çok iyi konsantre olup bu maçtan galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. iki kırklık bir galibiyet oranı var. Riski azaltmak için isteyenler çifte şansı değerlendirebilir ama benim önerim iki kırklık cazip orandan Rize galibiyeti olacak. Herkese yapacağı kuponlarda bol şans diliyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere.